Sen git onları hallet. Hadi. Hoş geldin beyim.
Hoş bulduk. İsmail Usta, bu Cevahir'e gidecek pamuğu paketlediniz mi?
Hallediyoruz beyim. Ama çuvalımız çok az. Tezgahlardaki pamuğa yetmez. Atölyeyi bir arasan da yollasalar.
Tamam, hallederim ben.
Tamam beyim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır?
Biraz vaktin var mı?
Ne için?
Seninle bir şey konuşmam lazım.
Söyle, dinliyorum.
Demir Yaman'la aramızda yaşanan olaylardan haberim vardır herhalde.
Var. Sadece benim değil, bütün Çukurova'nın haberi var.
Öyle. Alamat olduk Çukurova'ya. Rezil olduk. Demir'le biz şu kadarcıktan arkadaştık Yılmaz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Eğlenceye birlikte gittik. Kavgaya omuz omuza girdik. Arkadaştan öteydik.
Cengaver.
Demir'e ben kardeşim dedim. Sırdaşım, yoldaşım.
Senin Demir Yaman'la olan mazin beni alakadar etmiyor.
Ben de mazimizi anlatmaya gelmedim zaten.
Dinliyorum.
Ben senden af dilemeye geldim Yılmaz kardeşim. Ben sana yanlış yapmışım. Kusurumu bağışla kardeşim.
Hakikaten böyle mi düşünüyorsun? Bir yalan dolan yok değil mi?
Bütün samimiyetimle söylüyorum Yılmaz. Demir adam değilmiş. İnsan bile değilmiş. Çok geç fark ettim. Sen bana Demir benim karımı aldı diye anlatmıştın. Aslında ta o zaman ne mal olduğunu anlamam lazımdı. Çok geç. İnsan konduramıyor işte. 30 yıllık arkadaşını böyle konduramıyorsun işte. Aşk dedi, sevda dedi, gönül ferman dinlemiyor dedi. İnandırdı beni. Velhasıl bunca sene dostum diye bağrıma bastım adamın gerçek yüzünü görmek bugüne kısmetmiş. Ben hatamdan döndüm kardeşim. Sen de hakkını helal et ki içim rahat etsin.
Madem ki hatandan döndün, benden yana helal olsun.
Sağ ol.
Benim artık işe dönmem gerek.
Yılmaz.
Aslında bir şey daha var.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.